Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Bakar mısınız?
Ah, sanırım müşteri geldi. Gidip ilgileneyim.
Tamam.
Ah, merhaba koca ayı, hoş geldin.
Heh, hoş bulduk, hoş bulduk. Nicole, çok açım biliyor musun?
Tamam, doyuralım biz senin karnını. Ne getireyim sana?
Börek, börek istiyorum. Çıtır çıtır şu sizin yaptığınız etli börek var ya, kıymalı mı ne, ondan istiyorum. Üçgen börek.
Üçgen. Tamam, anladım.
Heh.
Okey, hemen hazırlayalım.
Tamam.
Heh, Ayşeciğim, Koca ayı geldi.
Evet.
Çok aç, börek istiyor.
Tamam.
Üçgen börek.
Tamam. Kıymalı mı yapıyoruz?
Evet.
Hemen hazırlayalım. Ben beyaz hamurdan yufkayı hazırlayacağım. Nicole de kahverengi hamurdan kıymayı hazırlayacak.
Evet. Bu kıyma makinemiz. Evet.
Hamuru açıyorum. Üçgen börek yapmak için hamuru ilk önce kare şeklinde açalım. Hazır.
Evet. Kavurmadan önce bir şeyler ekleyeceğim. Yağ, karabiber ve tabii ki tuz.
Bir porsiyonda 2 tane üçgen börek oluyor. Bir hamur daha açalım. Kıyma hazır mı Nicole?
Evet. Altını kapatalım.
Hamurları kapatalım. Ve üçgen şekli verelim. Bu bir.
Bu da 2. Nar gibi kızarması için yumurta sarısı sürelim.
Ben de orada fırın açayım.
Doğru fırına.
Evet.
Oh, midem guruldamaya başladı bile. Ne zaman gelecek bu börekler?
Ben buraları toparlayayım.
Ah, pişti.
Harika. Servis edelim.
Bir ve iki. Tabağı biraz yeşillikle süsleyelim ve domatesle.
Marul, maydanoz, domates dilimi.
Hemen götürelim, çok aç çünkü.
Afiyet olsun.
Evet, işte yemeğin geldi. Ye bakalım, afiyet olsun.
Harika. Teşekkür ederim. Çok açım çok. Ah.
Sen bayağı acıkmışsın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.